Hı. Hı.
Saçlarımı çok beğendim.
<laughs> Evet arıcık, bu saç sana çok yakıştı. <laughs>
Rock, rock, rock. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Ben pedikür yaptıracağım.
Tamam, e, müşteriyi gönderdikten hemen sonra ilgileneceğim kurbağa. Lütfen buyur, burada otur bekle.
Tamam. Hoşça kal Ayşe. Ay.
Ay, iğnem battı. Uh.
Kusura bakma. Arkamı döndüm bir an sana.
O, tamam tamam, önemli değil. Ben şimdi e, hallederim. Güle güle.
Kusura bakma tekrar.
Hemen yara bandıyla sarsam iyi olacak. Yoksa müşteriye ilgilenemem şimdi. Ayşe, işte sana yara bantı getirdim.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Teşekkürler tavşancık. Hemen yara bandı ile elimi sarmalıyım. Hmm. Filli. Evet. Heh. Daha iyi oldu. Artık acımıyor. <laughs> Kurbağa, seni alabilirim.
Rock, rock, rock.
Siz böyle oturun.
Oh, çok rahatmış bu koltuk.
<laughs> Sen rahatına bak. Ben şimdi pedikürünü yapacağım. Eldivenlerimi giymem gerek. Malzemelerimiz burada. Tırnaklarını keseceğiz. Kremleyeceğiz. Sürteceğiz. En son temizleyeceğiz. Kabı suyla dolduralım. Hmm. Tamamdır. İlk önce tırnaklarını keseceğim.
Tamam.
Kurbağa, sen zaten suda yaşamıyor musun?
Evet, ayaklarım biraz buruş buruş o yüzden. Ayşe biliyorsun ben aynı zamanda karaya da çıkıyorum. O yüzden ayaklarım çamur oluyor.
Hı hı.
Bu yüzden sana bakım yaptırmaya geliyorum.
Evet, biliyorum kurbağa. Tırnaklarını kestik. Şimdi ayaklarını suya koyman gerekiyor. Gel bakalım.
Oh, çok rahatladım. Neredeyse uyuyacağım.
<laughs> Rahatına bak. Şimdi kremleyip masaj yapacağım.
Ay, ay, ay.
Evet, güzelce yumuşadı. Böylelikle kirler daha çabuk çıkacak. Sürtelim.
<laughs> Yumuşamaya başladı mı ayaklarım?
Evet. Tamam. <laughs> Törpüyü de yaptık mı? Tamamdır. Tavşancık, havlu getirebilir misin? <laughs> Tabii ki. Buyurun. Artık kurulayabiliriz. Hmm.
Çok teşekkürler. Ayaklarım rahatladı. Şimdi ben buradan zıplaya zıplaya göle kadar giderim. Hoşçakalın.
Rica ederim kurbağa. <laughs> Güle güle. Görüşürüz arkadaşlar.